Ben Seyfettin Beker, Ankara'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte 2025 model Ümit Crosser 2D erkek ve kız çocuğu bisikleti modellerini inceleyeceğiz. Hemen arkamda 16 jant ve 20 jant modeller duruyor. Gelin hemen başlarına geçelim. Bisikletlerimizi sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Burada mor rengimiz var. Hemen arkada pembe rengimiz. Burada siyah mavi rengimiz. En arkada da kırmızı rengimiz var. Kırmızı rengimiz parlak bir renk. Buradaki siyah mavimiz mat siyah bir ve mat siyah mavi kullanılmış tabii ki. Mat renklere sahip. Buradaki pembe ve de morumuz da parlak boya kullanılmış ve hepsinin boya kalitesi de çok güzel. Premium kalitede bir bisiklet olduğu için bunlar Ümit gerçekten özen göstermiş boya konusuna. Kadrolarına baktığımız zaman alüminyum kadroyu görüyoruz. Alüminyum kadro olduğu için de bu bisikletler çok hafif. 16 jant 8,70 kilogram, 20 jant ise 11,20 kilogram şeklinde. Bisikletimizin frenleri mekanik disk fren. Buradaki diski hemen buradaki kaliper sıkıyor ve bisiklet bu şekilde kolayca frenleme yapıp daha kısa mesafelerde durabiliyor kullanıcılar. Bisikletin denge tekerlekleri kolayca katlanabiliyor ve de bisiklet sürme sürecini daha kolay öğrenebiliyor kullanıcılar. Bu şekilde hem bunu hem diğer tarafı katlayabiliyoruz. Şu an bisiklet devrilmesin diye ben tabii ki diğer tarafı katlamıyorum. Denge tekerlekleri yine kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. 20 jantta denge tekeri yok ama 16 jant bisikletlerimizin yanında denge tekeri kutu içeriğinden çıkıyor. Bisikletimizin jantları kolon jant, çok şık bir jant tasarımına sahip bisikletimiz. Dışarıdan bakınca tekrardan baktırıyor gerçekten. Çok dikkat çekiciler. Kablomuz, arka fren kablomuz kadronun içinden geçiyor. Kadroya entegre yapmışlar. Bu da bisikleti daha şık hale getiriyor gerçekten. Bisikletimizin gidon yüksekliğini buradan alçaltıp yükseltebiliyoruz. Bu yükselmiş hali mesela, birazcık yükselttik. Bu alçak hali. Bu şekilde gidon seviyesini alçaltıp yükseltip bisikleti daha uzun süre kullanabiliyor kullanıcılar. Hemen sele yüksekliğimizi de buradaki mandal sayesinde bu mandalı açıyoruz ve de bunu kolayca alçaltma, yükseltme yapabiliyorsunuz kolayca. Bu da güzel düşünülmüş detaylardan biri. Ben şu an en dip seviyeye indirdim. Mandalı da kolayca kapattım. Bisikletimizin pedalları hemen burada görüyoruz. Gayet güzel pedallar kullanılmış. Eğer sipariş vermek isterseniz tüm renkleri stoklarımızda mevcut. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ekrana bırakmış olduğum telefon numaraları üzerinden sipariş oluşturabilirsiniz. Herkese keyifli sürüşler, iyi günler dilerim.